Cahiliye devrinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hicveden şiirler söylemiş. Yani ona karşı edep ve saygı sınırlarını taşan hakaretamiz ifadeler kullanmış. Bu yüzden de çok büyük bir nefret toplamış Mekke'nin fethine kadar. Ve Mekke fethedildiği zaman çok meşhurdur. 10 binlik İslam ordusu Mekke'ye giriyor. İnsanlara emniyet telkin ediliyor. İntikam alınmıyor. Sadece 9 kişi var ki bunlar görüldüğü yerde vurulacaklar. Bunlara af yok. Kâb bin Züheyr de bunların içinde. Çünkü Peygamberimizi hicvetmiş, hakaretlerde bulunmuş. Bu 9 kişi görüldüğü yerde öldürülecek. Vahş'ın bile affedildiğini duyuyorlar. Çok meşhur oluyor. Artık herkes koşuyor huzuruna. Kâb bin Züheyr bunu işitiyor. Vahş bile affedildi. Kolluyor, fırsat kolluyor, gizli tebdil kıyafet. Bir gece Mekke'nin içinde bir genel maksat çadırı gibi oldukça geniş bir evlere sığmıyorlar ya. Bir çadırda 40 kişi kadar varlar. Allah Resulü oturuyorlar sahabileriyle çadır içinde. Kâb bin Züheyr geliyor, içeri giriyor, selam veriyor. Herkes ona bakınca diyor ki ya Resulallah, Kâb bin Züheyr geldi dışarıda. Oysa dışarıda kimse yok, kendisidir. Huzura girmek ister. Tövbe etmek, iman etmek ister. Acaba kabul olunur mu? Deyince Efendimiz bakıyor, bakıyor, gülümsüyor. Evet diyor, evet. Evet der demez, Kâb bin Züheyr diyor ki, Kâb benim. Der demez kılıçlar çekiliyor. Bakın Hazreti Vahş'a bile o kadar öfke yok. Çünkü Peygamber'e hakaret etmiş. Kılıçlar çekilince Efendimiz durun diyor. Kılıçlar havada böyle bekliyorlar. Bunun tabloları çok çizilmiştir Batı'da. Ve Kâb bin Züheyr kılıçların gölgesi altında ilerleyerek Resulullah'ın huzurunda diz çöküyor ve meşhur kasidesini okumaya başlıyor. 60 beyittir o da. Kasidenin en güzel beyti gelince Efendimiz başını sallarmış aruzun ritmine göre. En güzel beyti gelince Hazreti Resulullah'ın çok hoşuna gidiyor o beyit. O beyit şudur. Ya Resulallah, siz Allah'ın öyle bir kılıcısınız ki o kılıçla hakla batıl birbirinden ayrıldı. Bu hoşuna, bunun tabi Arapça söylenişi çok ahenklidir. Efendimizin hoşuna gidiyorlar ve ayağa kalkıp cübbeyi çıkarıp Hazreti Kâb'ın üzerine atıyor. Bir anda devlet ki devlet, hem iman etmiştir, hem sahabi olmuştur, hem peygamber hırkasına nail olmuş. O kalabalık dağılırken Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şöyle mırıldandığını duyuyorlar. Yıllardır önünde kılıç sallarız ama iki beyitle hırkayı şair aldı.